Elif'e ne ben olacak da her yer benim en Kıvamı çık gelemem Gelemem dostumu göremezsem Düşmanı postunu geri Rüzgar gibi esemezsem veremezsem Kalbimi geri gelemezsem Sen <laughs> beni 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 mi geri beni kendini beni beni Yabacıma gelinmedin amacını varamadın Her yeri karaladın barışta yarıladın acımadın aldın rüyaların daldın bal arası gök arası İstanbul kalem harbi kulundan çıktı En baba rap işte başına darısı <laughs> Ma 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 ma, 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 ma. Getirsene bana baksana laflık etme sakın ha sen Beni dinle kelimelerimi kilometrelerce Benim etlik yazma. Rüzgar gibi esecektir Geri gelecektir Ceza ettik bir sentejdir Bela teknik bir arzadır Üç fazladır Kanadı kırıktır Taktik kuşkunun oluşumudur Şu yaptığım rapteki uçurumdur Bak beni gör hadi Kamil ol Tepeden tırnağa sen hami ol Ve göz kuduk oldum sen de ol Hadi holokostu gören insan ol Her gibi uç kat gibi konvede Sen köle ol dedi ben patron Vayim can yakabilir beni pardon ya Ey be meneyim ve Şimdi babana bir bakınız haydi Muhammed'in sevgisi bir lirası Vedi Muhammed gibi gelir asi Bana bak beni görmedi beni ölmasi Sesim hep duyulur tepeden bariton Mekanım kelimeli pak katarak Yol <laughs> görünen <laughs> köy budayak dayak Sözlerle gelen kendin onu ustura damus sanına Namus gerekir ceza gibi bir kabus gerekir Fanus gibi deliğinize yaş bir sokulur Bana bir bakınız bakınız an buranda Kafanıza takınız yakınız alevi veriniz her yeri holokostu yürünüz gösteriniz işte bu hip hop gösterimiz ya Allah rapin cezasını verdi mama Şimdi bana bir bakınız haydi. Ha. Şimdi bana bir bakınız haydi. Ha. Şimdi bana bir bakınız haydi.